Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik Yengeç Burcu'na. Bakalım Yengeç Burçları iki bin yirmi bir Eylül ayında neler yaşayacak? İnşallah güzellikler yaşarsınız. Güzellikler, iyilikler, sağlık hepsi bizimle olur inşallah. Evet canlarım. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Emeklerime karşılık, emeklerimize karşılık. Ayrıca e, zil butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. E, özel danışmanlık almak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. E, benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca bakımlar yapıyorum. Benim kanalımda izleyip abone olursanız çok sevinirim. Evet canlarım, çok kötü bir dönemden geçiyoruz. Bir sürü felaket yaşadık ardarda. Çok üzgünüz. Gerçekten çok üzgünüz. Uykusuz gecelerim oldu, huzursuzum. Ee, çok üzülüyorum. Ee, lütfen bir olalım, birlik olalım, ayrışmayalım. El ele verelim ve vatanı, vatanımıza sahip çıkalım. Evet canlarım. Çok kötü günler. Allah iyilik versin inşallah, beterlerinden korusun. Evet bakalım sevgili yengeçler. Oo, bir kutlamanız var. Hadi bakalım. Güzel bir kutlama. E, niyetiniz her neyse, bu bir ilişki, bir kariyer, bir eğitim, e, bir iş, bir yatırım. Bu neyse niyetiniz, kutlama yaşıyorsunuz, seviniyorsunuz. Kupaların üçlüsü ve güçleniyorsunuz. Bakın sevgili yengeçler. E artık güçlenelim yani. Güçlü bir döneme giriyorsunuz, güçleniyorsunuz. Maddi manevi güçleniyorsunuz. Bu ilişki içinde olabilir. E, maddiyatta da e, belki sağlıkta, kariyerde, eğitimde iyi bir şey. Ve değişim var hayatınızda bakın. Kupaların sekizlisi bir yola çıkış var. Bu bilinç olarak da bir değişiklik olabilir. Ee, belki olduğunuz yerden memnun değilsiniz. Yeni bir e, iş, yeni bir ilişki, yeni bir kariyer, yeni bir eğitim, yeni ya da yeni bir ev, yeni bir şehir, ülke. Böyle bir değişiklik var hayatınızda. Ve evet, sevinç var. Bakın kutlamanız var. Değneklerin dörtlüsü. Çok seviniyorsunuz, sevineceğiniz, emeklerinizin karşılığını alacağınız bir kutlama bu. Ee, belki e, Bekar olanlar evlenecek. Ee, belki kariyerde büyük bir e, başarı sizi bekliyor. Çok iyi bir iş alabilirsiniz. Çok iyi bir iş yapabilirsiniz. Eğitimde çok iyi bir yer kazanmış olabilirsiniz. Ödül görünüyor çünkü. Bolluk, mutluluk. Bakın yardım kartı, yardım etmeyi çok seviyorsunuz ki Yengeç Burcu yardım etmeyi çok sever gerçekten. Yardımlarınızın karşılığını alıyorsunuz. Beklediğiniz bir para varsa gelecek, bir yardım bekliyorsanız o size ulaşacak diyorum. Kupaların altı, pardon, tılsımların altılısı bir yardım söz konusu. Evet, etrafınızda bakın e, rakipleriniz olabilir. Bu rakipler iş konusunda, eğitim konusunda, e, kariyer konusunda olabilir rakipleriniz. Ya da sizi çok kıskananlar, çekemeyenler de olabilir etrafınızda. E, mücadele ediyorsunuz. Bu mücadeleyi bırakma diyor. Pes etme, kazanacaksın. E, kimse sana zarar veremeyecek. Avantajlı durumdasın. Evet, stres söz konusu. Belki yoğun günler var. E, yoğun günler yaşıyorsunuz. E, ya böyle günler geçirdiniz ya da hala aynı şekil e, yoğunlukla gidiyor. Sıkıntılarınız çok, endişeleriniz çok, yükünüz çok ağır. Belki boyun, sırt, bel ağrısı çekiyorsunuz. E, sağlık sorunlarınız var, stresle ilgili sağlık sorunları yaşıyorsunuz. Ama bu dönem bitecek. Tamamlanma var. Değneklerin onlusu, onlu kartlar tamamlanma kartı. Evet, bir hainlik söz konusu burada. Çekememezlik, e, hak etmediğiniz davranışlar e, var. Belki size karşı yapılıyor bunlar. Belki arkanızdan çevrilen entrikalar var. Çünkü yanına düşen kartta gizli gizli izlenmeye de denk geliyor bu. Belki sizi izleyenler var. Ee, çevrenizde düşmanlıklar söz konusu. Ee, dikkatli olun diyor. Aldanmalara, aldatılmalara. Ve e, kupa kraliçesi bu Yengeç burcunun kartı, su kartıdır. E, su burcunun kartı, yani bizim kartımız. E, hislerimiz çok güçlü, sezgilerimiz güçlü. E, hissediyoruz bu ara e, haberci rüyalar görebiliriz ki ben de çok rüya görüyorum. Oturup hayal kuruyoruz. Siz de kurabilirsiniz. Ani değişiklikler var. Bakın kılıç şövalyesi, e, ani bir tartışma, çok hızlı.
E, tartışma olabilir. E, Allah korusun, bakın kazalara dikkat edin. E, Kılıç Şövalyesi hızlı gelişen olaylar, kazalar, e, yangınlar, seller gibi ani olaylara tekabül ediyor. Ya da e, işte aile içinde tartışmalar, e, sağlık sorunları olabilir, ani gelişecek sağlık sorunları. E, dikkatli olun derim. Sabırlı olun, çok fazla sinirlenmeyin. Evet, büyük bir değişim geliyor. Bakın e, uyanış kartı, e, mahkeme kartı, yani e, ölüler diriliyor. Değişim geliyor hayatınıza. Umudunuzu kestiğiniz birçok şey gerçekleşecek artık. Değişim var. Sıkıntılardan kurtuluyorsunuz. Ve e, evet, güçleneceğiniz bir döneme gireceksiniz dedim. Giriyorsunuz. Bakın e, ya e, hayatında kimse olmayanlar yeni bir ilişki içine girebilirler. E, iş sahibi olmak isteyenler belki bir iş anlaşması, belki kariyerde bir anlaşma, belki eğitimde iyi bir e, hani sınava girilmiştir, neticesini bekliyorsunuz. Her neyse bu anlaşmalar olacak diyorum. Çünkü e, güç kartı var. Konu neyse beklemedesiniz şu an, ne olacağını bilmiyorsunuz. Ama haberi gelecek. Evet, geliyor. Bakın güzel bir telefon haberiniz var. Bu haber size zafer kazandıracak. Çok sevineceğiniz haberler var bu telefonla gelecek. Belki o telefon gelir gelmez siz yola çıkacaksınız. Çünkü bir e, yola çıkış var. E, belki bu yola çıkış hayatınızı değiştirecek. Değişim getirecek size. Değişim getiriyor. Evet, emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Bakın e, yatırım mı yapmak istiyorsunuz? Yapacaksınız. İşiniz yoksa iş sahibi olacaksınız. Kariyerse kariyer sahibi olacaksınız. Yani hayatınızda bir gelir geliyor ve siz bunu e, yatırıma dönüştürebilirsiniz. Ki emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Belki de çok sağlam bir ilişki de girebilir hayatınıza. Bekarsanız evlenebilirsiniz ama çok iyi bir evlilik olma ihtimali var. Evet, e, korkularınız var dedim, endişeleriniz var. Daha önce yaşadığınız şeyleri yaşamak istemiyorsunuz. E, ama beklediğiniz bir şeyler varsa gelecek. Artık yola çıkmış, bakın alıyorsunuz. Daha öncekiler gibi, hani daha önce yaşadığınız olumsuzluklar gibi olumsuzluk yaşamak istemiyorsunuz. E, neyse geri geliyor diyorum ben. Çünkü size sunuluyor.
Ve tartışmalar, endişeler hissediyorsunuz. Bakın hisleriniz çok güçlü bu ara. Gerçekten daha da güçlenecek diyorum. Mücadele veriyorsunuz. Bu mücadeleyi kazanacağını hissediyorsunuz. Kazanacağınızı hissediyorsunuz. Gerçekten de kazanacaksınız. Zaten bir teklifle gelecekler belki de sizin kapınıza. Bu iş olabilir, ilişki olabilir, kariyer olabilir, eğitim olabilir, yatırım olabilir. Bakın iki konu arasında kalmışsınız. Ee, şurada iki e, kupalar, e, tılsımların ikilisi, iki konu, iki ilişki, e, iki iş gibi e, kararsızlık var. E, belki bir karar veremiyorsunuz. Önünüzü göremiyorsunuz çünkü. Yani ne olacağını kestiremiyorsunuz. İyi mi olacak, kötü mü olacak? Karar versem mi, vermesem mi? Belki de bakın daha önce yaşadıklarınız var, size yapılan haksızlık, haksızlıklar var. Bundan do- dolayı yaşadığınız olaylar var. Bakın huzursuzsunuz, pişmanlıklarınız var. Gözyaşı dökmüşsünüz. Uykusuz geceleriniz var. Bunlar hepsi sanki size yapılan olaylar. Ama diyor ki huzursuzluğunuzu, stresinizi meleklerinize bırakın. Her şey yoluna girecek. Evet, hayal kuruyorsunuz. Düşünceleriniz var ve bir müjde. Kupaların ası bir müjde bekliyor sizi. Çok güzel bir müjde. E, kupası, e, bu bir ilişki, aşık olabilirsiniz. Bir e, hayalini kurduğunuz bir iş, bir yatırım, bir kariyer, müjdeler geliyor. Ve diyor ki hızlı hızlı gelişmeler var. Evet, e, bir sorunu çözeceksiniz. Aklınıza gelen bir yöntemle çözüyorsunuz. Bitecek her şey. E, bölünecek. Bakın, bölünecek her şey, zafer sizin. Evet. Büyülü tarot kartlarımıza bakalım. Ne demiştim? Kılıçası, bir sorun çözülüyor. Evet, uzun zamandır canınızı sıkan, sizi üzen, belki de çok sinirlendiren bir olay artık çözüme uğraş, ulaşıyor. Ani bir çözüm. Mikail ası.
Yeni ve harika bir düşünce diyor. Yoldaki tümseklerin ilerlemenize mani olmasına izin vermeyin. İletişim sorunlarını çözün diyor. Evet, bu iletişim sorunları çözülecek aniden ve her şey değişecek. Kurtuluyorsunuz. Sizi üzen, yoran, e, engelleyen ne varsa hayatınızdan çıkıyor. Olmayacak dediğiniz ne varsa hepsi bir bir gerçekleşecek hayatınızda. Evet, bakın beklediğiniz bir e, belki barış teklifi, bir mesaj, yeni bir duygusal durum diyor. İlişkiler veya sosyal davetlerle ilgili mesajlar, önemli sezgisel kavrayışlar. E, bir mesaj alacaksınız. Bu bir iş, bir barış, e, belki kariyer, bir eğitim olabilir. E, ya da bir aşk teklifi olabilir. Ama bu daha önce varmış. Ee, sanki sürüncemede kalmış ama gelecek diyorum ben. Evet, e, yer değişikliği var. Çok sevineceğiniz bir telefon dedim. E, kesinlikle bir yola çıkış var ve Mikail onlusu, yani kılıçların onlusu, geçmişte yaşadığınız bir üzüntü e, ya da umudunuzu kestiğiniz bir şeyler, hiç ışık yok, asla olmaz dediğiniz bir şeyler sanki olacak gibi. E, kılıçların onlusu, bir durum sona erdi diyor. Nihayet özgürsünüz. Yani önünüze çıkan yeni mutluluk fırsatlarını kucakla, geçmişi arkanız e, fırsatları çıkacak diyor. Geçmişi arkanızda bırakın. Bir bitiş yaşayabilirsiniz hayatınızda. Sizi tutsak eden, size e, sıkıntı veren, belki sizi çok üzen, çok darbeler aldığınız, üzüldüğünüz bir şey bitecek hayatınızda. Çok üzüldüğünüz bir konu da olabilir ilişkide, işte, kariyerde, eğitimde. Artık o kötü dönem hayatınızdan çıkıyor, bitiyor. Evet, yeniden diriliş kartı çıktı. Yeni başlangıçlar, mahkeme kartı bu. Ee, yeni başlangıçlar olarak geçiyor. Yeni bir hayata başlamak, önünüzde yeni bir hayat var. Amacını bulmak, geçmişini bağışlayıcı ve şefkatli bir yaklaşımla değerlendirilmesi. Bakın, yeni bir hayat önünüzde. Gerçekten yeni bir hayat. E, emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Şimdiye kadar çektiğiniz bütün acıların, e, sıkıntıların karşılığı alınacak. Kutlamanız var. E, Bu kariyerde, eğitimde, sağlıkta e, olacağı gibi bir ilişkide sizi yormuş, üzmüş ama yepyeni bir başlangıç yapacaksınız ve mutluluk var diyorum. Ee, evet, endişeleriniz var, korkularınız var. Bir şey yapamıyorum, elim kolum bağlı. Daha önce yaşadığınız bir şeyler, belki sizden bir şeyler kaçırıldı, saklandı. Ee, ama hiçbir şey yapamadınız ya da tutsaksınız, kendinizi öyle hissediyorsunuz. Ama diyor ki kurtulabilirsiniz. Kılıçların sekizlisi. Durumu değiştirmek için cesur bir seçim yapın diyor. Olayları net göremiyorsunuz. Şu an hiçbir şeyi net göremiyorsunuz aşırı stresten. Ama beklediğiniz bir şey var. Gelecek o size, o yardım. Para yardımı da olabilir. Allah'tan gelecek bir yardım da olabilir. Ve e, Gabriel Kraliçesi, yani değneklerin kraliçesi. Şimdi her şeyi yapabilirsiniz diyor. İsteklerinizin peşinden gidin. Hayatınıza sizi, size yardım edecek kişileri çekme yetisi. Mücadelenizi verin, mutlaka yardım alacaksınız. Konunuz her neyse siz kazanıyorsunuz. Evet, e, kararsızsınız. E, sorunlarınız çok, altından kalkamıyorsunuz, yükünüz çok, taşıyamıyorsunuz, sağlık sorununuz var, belki çözümler var ama bilmiyorsunuz. Ve diyor ki bakın mutluluk, e, kupaların dokuzlusu, bir dilek dileyin diyor. Düşler gerçek oluyor. Keyifli bir zaman artık bu sıkıntılı zamanlarınız bitiyor sevgili yengeçler. Hadi bakalım öyle olacak diyorum inşallah. Evet, bakış açını değiştir diyor. Şimdiye kadar her şey ters gitmiş, askıda kalmış. Belki de uzun zamandır askıdaymış bu olay, gündemdeymiş ama bir türlü ortaya çıkmamış. Artık çıkma zamanı gelmiş. Bakış açını değiştir diyor. Daha iyi bir yol var. Düşünmek ve durumun iç yüzünü kavramak için ara verin, farklı olmayı göze alın diyor. E, yapılmış bir ihanet olabilir. E, e, sizin arkanızdan çevrilmiş entrikalar olabilir. Hak etmediğiniz davranışlar olabilir ama mutluluk size gelecek diyor. Bakış açını değiştir. E, olumlu düşün. Evet, kader çarkın değişiyor. Kader çarkın olumluya dönüyor. Yeni başlangıçlar var. Çünkü burada müjdeler var. Bakın müjde yaşayacaksınız. Ee, aşk, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık ne varsa yeni başlangıçlar, gecikmeler sona ermesi, mutluluk getirecek bir yön değişimi.
Evet, çözüm var. Çözüm olacak ama dinlenin diyor. Sağlığınıza dikkat edin diyor. Sessiz meditasyonla kazanılan içgörüler. Ara vermeye, daha çok uykuya ihtiyaç durma, duyma, stresten uzak durmaya çalışın diyor. Evet, çok sinirlenmeyin, sıkıntı yapmayın. Bir çözümü var, mutlaka çözülecek her şey. Değil mi oğlum? Ya bu arada benim yeni bir kuşum var. O kuşum da konuşuyor. O kuşum da geliyor annesine. Kartlara da karışıyor. Kartları seçiyor. Değil mi oğlum? Adı da Maviş. Kendi kanalıma çektiğim videoda geldi, kartları tek tek dağıttı. Evet, bakalım. Tanrıça rehberliği. Kehanet kartımız. Dünyaya arkadaş geldi. Bu kendiliğinden geldi. Biz almadık. Kaçmış bir yerden gelmiş. Evet, sınırlar diyor. Kendini, zamanını ve enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev diyor. Bence çok doğru söylüyor. Çok doğru söylüyor. Buna ihtiyacımız var. Biz yengeçler hiç kimseye hayır diyemiyoruz. Onun için de çok sıkıntılar yaşıyoruz. Artık hayır demenin zamanı geldi. Ve işaret kartı zafer diyor. Bakın. İsteklerin, isteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisin. Yüzde yüz gönüllü olduğun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Olmuyorsan içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değil. Yüzde yüz istediğin her şey sana artık verildi diyor. Zaferini kutla. Hadi inşallah. Aldım, kabul ettim. Siz de alın, kabul edin. Sevgili takipçilerim. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olursanız çok sevinirim. Şşt. Ee, kanalıma, kanalımıza abone olursanız e, çok sevinirim. Ee, zil butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Sus annem.
Ee, özel danışmanlık almak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca bakımlar yapıyorum. Ee, onu da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Ee, video Instagram sayfamın ve e, kanalımın açıklamalarını videoların açıklama bölümüne bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Kendinize çok çok ama çok iyi bakın. Ee, arada e, bir sürü e, büyük felaketler yaşadık. Allah beterlerinden korusun. Ee, vatanımıza bir e, sahip çıkalım. Birlik olma zamanı, sahip çıkma zamanı. Bizim başka vatanımız yok. Ee, sevgili takipçilerim, çok üzücü olaylar. Allah bir daha yaşatmasın inşallah. Ee, beterlerinden korusun. İnşallah önümüzdeki ay daha iyi, daha güzel günlerde buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.